Babli ile Daljeed nerede?
Onlar
Teyzem?
şey...
Çabuk söyle, Peder Bey bekliyor. Uğurlu saat geçiyor.
Hepsi misafir odasında. Ben haber veririm.
A- ama Neeti! Şu işe bak. Herkeste bir telaş. Gidip bir bakayım.
Priyali,
Bugün saçmalıklarını dinleyecek vaktim yok Neeti. Çekil önümden.
beni dinlemeyip kimi dinleyeceksin? Benden başka sana kim yardım eder Pari? Bugün günlerden ne sence? Ne olduğunu biliyor musun? Tamam, söyleyeyim. Bugün tarihin yazılacağı o büyük gün Pari. Bugün tarih sil baştan yeniden yazılacak. Bugün Priyali herkesin önünde gerçeği kabul edecek. Pari olduğunu. Herkes bugün görecek ki o aslında Pari'ymiş. Ve insanlar diyecek ki herkesin önünde Priyali Niti'ye gerçeği itiraf etti. Pari olduğunu kabul etti. Tam vaktinde geldin Avinash. Ben de seni bekliyordum. Kamerayı aç, kayda başla hemen, olur mu? Pekala, başlayalım Pari. Ne oldu? Neden bu kadar şaşırdın? Bu benim kurduğum bir tuzak ve sen de düştün bir kere. Ne yaparsan yap, ne kadar çabalarsan çabala. Bu tuzaktan çıkman imkansız. Şunu bil ki her seferinde kapan daha da daralacak. Çünkü artık her şey benim kontrolümde. İçeri girmenin bir anlamı yok Pari. Babli orada değil. İnanmıyorsan şuna bak. Babli'nin telefonu bende.
Seni çok iyi tanıyorum Neeti. Sen ne dersen de umurumda bile değil. Babli'nin içeride olduğunu biliyorum ve Daljeet'e ne pahasına olursa olsun onunla evlenmeyeceğini söylemek istediğini de. Ama ne oldu da tekrar evlenmeye razı oldu, bunu öğrenmek istiyorum. Ben Babli ile konuşmaya gidiyorum. Sakın araya girmeye kalkma.
Biraz başarı sağlamış olman ve bu yeni kimlik başını döndürmüş belli ki Pari. Sen ne dersen o olacak sanıyor olabilirsin. Ama yanılıyorsun. Sana göstereyim.
Evet.
Daljeed, diyafonumu açık. Şu an çocukluk arkadaşım karşımda duruyor. Telefonu diyafona aldım. Söyleyeceklerini rahatça duyabilsin diye. Şüphe etmesin. Şimdi söyle hadi. Neredesin? Evde misin?
Hayır, evde değilim. Başka yerdeyim.
Ya Babli?
Babli de. Burada benim yanımda. Düğünü iptal etmek istiyordu. Ama ben hiçbir şart altında bu düğünün iptal olmasına izin veremezdim. O yüzden onu kaçırdım ve buraya getirdim.
Peder Bey birazdan burada olur. Sonra evlenmiş olacağız. Babli bana o kadar çok çektirdi ki onun yüzünden ablasından yani arkadaşın Pari'den tokat yemek zorunda bile kaldım. O tokadın intikamını bugün kardeşi Babli'den alacağım. O kızın hayatını mahvetmezsem eğer bana da Daljeed demesinler. Kardeşinin düğünü hayırlı olsun Pari.
Bana öyle geliyor ki Pari söylediklerine inanmıyor Daljeed. Şöyle yapalım. Sen hemen bana Babli ile bir video gönder. Belki o zaman hanımefendinin kafasına dank eder. Hı?
Tamam. Babli, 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 sakin ol, sakin. Haberler iyi. Şu senin koruyucun Priyali Singanya bizim eve gelmiş. Ama anlaşılan senin burada benim yanımda olduğuna inanmıyor. O yüzden Babli sana hemen bir video çekelim ki hayatının gerçekten tehlikede olduğuna inansın. Ve herkese gerçeği itiraf etsin. Priyali değil, Pari oldu. He? Evet öyle. <laughs> Biliyorum Babli, haberim var. Priyali'nin senin ablan Pari olduğunu biliyorum ben. Bunu anlayalı çok olmuştu. O gün şirkette sizi konuşurken gördüğümde anlamıştım. Ama kimse bana inanmak istemedi Babli. Herkes beni yanlış anlamakla suçladı. Ama Neeti, sadece o bana inandı. Çünkü o çok akıllı biri. Ve sonra bir plan yaptık. Herkesin önünde Priyali'ye gerçeği itiraf ettirebilmek için. Pari olduğunu. Evet. Neyse, e, biz hemen bir video çekelim. Ama bu işler nasıldır bilirsin. Bütün oyuncuların üzerine düşen rolü iyi oynaması temel kuraldır. Bu videoda da bu sorumluluk bize düşüyor Babli. Anladın değil mi beni? O yüzden Babli, bol bol ağla ve rolünü iyi oyna. Al şunu. Oraya geç ve kaydetmeye başla. Oradan ışık daha iyi. Ağlasana hadi. Ağla dedim sana Babli. Söylediklerimi anlamıyor musun? Bugün Pari'nin gerçeği ortaya çıkacak. Ver şunu, ver bana. Bayanlar baylar, bu sadece bir fragman. Film daha başlamadı, henüz bir şey yapmadım. Babli ile evlendikten sonra ona öyle şeyler yapacağım ki ne Babli ne de ablası aklına bile getiremez. <sighs> Fragman video gönderimi hazır ve gitti. Sevgilerle Daljeed.
Hem ne zamandır kendini bu kadar sevmeye başladın Pari? Sen hep başkalarını düşünürdün değil mi? Pari'den Priyali'ye geçmek karakterini değiştirmiş. Bencil biri olmuşsun. Nasıl bu kadar değişebildin sen Pari? Ah, Daljeet video gönderdi bile. Bakalım neymiş?
Bayanlar baylar, bu sadece bir fragman. Film daha başlamadı. Henüz bir şey yapmadım. Babli ile evlendikten sonra ona öyle şeyler yapacağım ki ne Babli ne de ablası hayal bile edemez bunu.
Kardeşini bu halde görmek nasıl bir şey?
Ne cüretle Neeti! Sen insan değilsin. Kara bir lekesin sen, leke. İnanamıyorum. Nasıl bu kadar alçalabildin? Bütün sınırları aştın. Hemen Daljeet'i ara ve Babli'yi hemen şimdi buraya geri getirmesini söyle.
Bırak! Uzak dur benden. Sende hiç insanlık yok mu ha? Bu kadar sert sıkılır mı hiç? Hem neden bağırıyorsun bana? Bak ben bundan hiç hoşlanmam. Asla müsamaha etmem, tamam mı? Babli'ye ne olacaksa olacak, bana ne ki bundan? Sonuçta o senin kardeşin, biraz ceza çekmesi lazım. Avinash, buraya kadar çektiğin her şeyi sil lütfen. Bu benim söylememle olmaz. Bu itiraf onun ağzından olmak zorunda. Priyali değil, Pari olduğu gerçeği.
Ne sanıyorsun? Bana sürekli Pari demekle beni Pari mi yapacaksın? Hayır. O Pari senin oyuncağındı belki. Ama bu defa karşında Priyali Singanya var. Ve sana neler yapabileceğimi göstereceğim.
Nereye gidiyorsun?
Polise haber vermeyi.
Aramızdaki meseleyi niye polisi karıştırıyorsun ki? Dostluğumuz gibi kinimiz de bizim. Biz bir çıkış yolu buluruz. Polisi karıştırma lütfen.
Kes sesini.
Aa, bekle. Önce ben arayayım. İyi ara ama şunu bil ki polisin buraya gelmesi zaman alır ama benim bir şey yapmam bir saniye bile sürmez. Sen polisi arayıp ihbar edersin. Ben de Daljeet'i arar. Babli'yi en yakın demir yoluna at derim.
Alo, ben Komiser Taneja, onuncu Bölge Karakolu.
Evet.
Daljeet. E diyeceğim o ki sen en iyisi Babli.
Affedersiniz. Yanlışlıkla aradım.
Affedersin Daljeet, yanlışlıkla aradım.
Hey! Buraya kadar hepimizi yeterince oynadın. Artık yeter. Hemen Daljeet'i arayacak ve Babli'yi buraya getirmesini söyleyeceksin. O zaman ikinize de bir şey yapmam, anladın mı?
Saçmalama. Bana bir şey yapamazsın sen. Daljeet Babli'yi evlenmek için götürdü. Evlendikten sonra geri getirecek.
Daha ne kadar alçalacaksın? Nereye kadar ha?
Buradan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyım. Yoksa Daljeed bütün hayatımı mahvedecek. Elimdeki düğümü çözmem lazım ama nasıl yapacağım bunu? Ha, bu cam kırığı. Teşekkür ederim Tanrım. Belki şimdi kendi şansımı yaratabilirim. Telefon meşgul. Bu fırsatı kullan Babli, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.